Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar
Brawl Stars'ta yeni
Penny mücadelesini oynuyoruz.
Evet, bu arada bu videonun konusu Penny mücadelesi, onu da söyleyeyim.
Video, yorumlara Penny yazanların yorumuna kalp atıyorum.
Ben de Penny mücadelesi yazarım.
Yok, Penny Penny.
Neden?
<laughs> Ben yarısını götürdüm.
Ben de vuruyorum oğlum. Ayıp sana işte.
Hayır, Penny'nin tarafı vuruyor. Penny'nin tarafı.
Benim kar Penny'nin kartını patlattım ben. Ben söylemedim.
Bu bizde ki.
Adam. Ben sağ ol. Hemen görünmez olup depar atmaz mıyım?
<laughs> Bu maç bitti ki zaten. Yok et.
Bitiriş ama benden.
Yo yeah arkadaşlar. Yeah.
Arkadaşlar şu an ilk maç acayip iyi geçti.
<laughs> Yes.
Oha, görev tamamladım.
Ben tamamlamadım, lanet olsun.
Kutu açacağım. Büyük kutu. Bir şey çıkar mı?
Hayır.
Aga be. Ya senin yüzünden çıkmadı.
<laughs> Arkadaş
Evet. Abi mega kutu. Bugün o mega kutuyu açmamız var.
ben, ben benim de var şu anda yediye gel, gelmeme aşırı az kaldı.
Allah. Kesin sıkıntı.
Ama bu soy
Sen oradan ben buradan.
yani bu, bu da bizde gibi zaten.
Yok oğlum, Rico çok sıkıntı. Rico'nun canı acayip fazla. Rico'nun canı hayvan gibi.
Ee, kimdeydim o maç?
Güzel. Ben biraz zorlu bir maç olduğunu düşünüyorum.
Aynen, zorlu bir maç olacak. Çok zorlu bir maç. Çok zorlu bir maç oldu. Aşırı zorlu bir maç oldu bu.
Nerede oğlum ya? Yıldız dükkanı. Aga be. Ya keşke şurada hani böyle mega kutular oluyor ya, onlardan olsam mua.
Hmm. Dur bir saniye.
üç mega kutu. Bak videonun başlığı şu. Penny mücadelesini kazandık. üç mega kutu içinden bıdı bıdı çıktı.
Bıdı bıdı çıktı. <laughs>
Dıt çıktı yani. Ne çıkarsa artık.
İçinden bıdı bıdı çıktı arkadaşlar. Ödül avı. Hayır.
Wow. Abi de şöyle bir sıkıntı var. Karşıda Griff var.
E, Grif bende abi. Grif bende.
Bu da Albay Rus.
Bende.
Ama adamlar, adamların canını azalttım ben.
Bendesiniz.
O adam sana tek attı.
Ben birini yok ettim. Ben bir ay canım yok. Ben birini yok ettim.
Gittik. İlk olsaydım kaçıyordum ben.
Ultimde olsa hepsi yerine gittim.
Ben de ilkin olsun görünmez oldum.
Canlarını aşırı azalttım. Canlarını aşırı azalttım.
Sen nasıl?
Of. Ay.
Yendik tamam. Yeniyoruz. Oğlum nasıl öldün?
Aa. Yeniyor muyuz?
Malsın.
Ya bak. Orada sen olsan sen de olsun.
Ama ben canlarını azalttım ya.
Aynen canları az. Evet çok az.
Oğlum ya. Oğlum Edgar'ı ben gideyim. Edgar'la daha iyi oynuyorum ben.
Bu maç yok. Ödül avı olduğu için yani.
Oğlum Edgar'ı bana salacaksın ya. Edgar bende ya. Edgar ama.
Edgar sende. Ya ben ne biliyorum?
Alır başka oyuncu musun?
Ne?
Ay.
Grif yüz bin vurdu bana.
Oğlum Griff'e nerf getiriyor. Griff'e nerf, nerf getiriyor.
Evet. Grifenor, Grifenor, Grifenor.
Ben de buradan sana sesleniyorum. Nerf getir.
Grifenor.
Please Griff nerf. Supercell. Please nerf. Nerf Griff.
Please. Hazırım. Hazır var.
Bekle görev yapmam lazım benim. Oğlum Edgar bana sal.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aha.
Edgar bana salacaksın oğlum ya.
Ben dur dur dur.
Bak ver onun hilesini biliyorum.
Ne?
Bak şimdi olmadığı zaman şöyle başka şeyler seçeceksin. Böyle boga sokacaksın. Al bakalım.
Tamam.
Bu, bu taktikleri abinden öğren oğlum.
Pardon abi, en iyisi sensin.
So oh yeah. Ay adamlarda Dynamite var, oh yeah.
Ben çok yavaşım.
Aa, what? What the?
Yok mu bu maçı almaya?
Yok. Evet.
Dynamite sorun.
Oğlum! Ya!
Aa!
Adamlar skill kullanıyor. Mesela Carl ba- bana çok fazla vurdu. Oğlum ya! Şuna ya! Ya bu kadar çok vurmuyor.
<laughs> Senin.
Hayırdır?
Hayırdır? Şike yok. Şike yok. Canı yok. Deniz. Vur korkma. Deniz o sırada Deniz konuşamamaya başladı. Kazandık.
Ve arkadaşlar mega kutu.
Ve Bonnie çıktı. Bonnie çıktı. Bonnie çıktı.
Oo.
Arkadaşlar büyük kutudan Bonnie.
Şimdi de mega kutu açıyoruz, inşallah bir şey çıkar.
Büyük kutudan Bonnie.
Ve son olarak Ark yazıyoruz. Ark'ı senden mi öğrenmiştim?
Arkamı yazıyoruz.
Hmm.
Yedi.
Ya boş çıktı.
Neden? Yedi yazdı ama.
yedi yazınca işte bana boş çıkıyor.
Niye?
Çünkü oyuna eklenen bir şeyler yüzünden.
Ha. Danger çıktı. Bonnie çıktı. Ne?
Kardeşim bu ne?
Hayır, nasıl çıktı?
Oğlum bana savaş kutusuna çık.
Hayır, bana savaş kutusundan Crow çıkmıştı. Ne? Aa.
Dur oğlum gel bir oranlarımıza bakalım.
Ben ne bekliyordum biliyor musun?
Ne?
Şey, şey aksesuarı geldi diye düşünü düşünüyordum. Bir bir aksesuarı.
Dur ben bir oranlarıma bakayım. Oha oğlum bunu. Abi oranların bildiği sayısal loto yani. Bir saniye bir dur.
Ah.
O tam. Oğlum alsana lan şunu.
Niye?
Çok iyi bir skin. Bu kim?
Bence kötü müsün? Kabul et. Hepsini kabul et.
O annemin şeyi. Annemin hesabı.
Önerilen.
Oğlum neden kabul ediyor tanımadığın kişileri?
Bir şey olmaz. Çağırınca reddediyorum. Arkadaşım olsun. Ama tuvaletim.
Geliyorum sana şöyle.
Arkadaşlar şu an video çok iyi gidiyor. Ee,
Arkadaşlar biz daha çok oynayacağız.
bir saniye oğlum. Yapacağım. Tamam. Tane kışkırtmalar skin alayım mı?
This ain't my first rodeo.
Yaptım.
I'm sugar and spice.
Mükemmel troll. Neyse arkadaşlar, bu troll sakın Taylan'a söylemeyin. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi Taylan gelecek birazdan. Kendisi fark etsin. Oh, çok iyi oldu ya. <laughs> Taylan daha nasıl gör troll yapabiliriz?
Hmm.
Dur Taylan. Dur. Taylan'ın kulüp altını varsa onları harcayayım. Kulüp aga be. Emin çivakke. Emin çivakke. Vakke. Emin çivakke. Vakke. Emin çivakke. He?
Şimdi ve arkadaşlar evet Bonnie çıktı.
Ya oğlum o benim telefonum.
<laughs> Bonnie çıktı. Kazandık mı biz bu maçı? Heh, tamam unuttum hadi. Başla.
Bir şey değil.
Ninaku. Adamın ismi Ninaku. Heh. Niye? Aha. Benim Piper'ım çek. Ama yüksek.
Şey diyeceğim.
Hı.
Get it.
Verir misin? Hı.
I'm sugar and spice. You're welcome.
Bende pembe Piper var. Deniz. Hı? Sence ben pem... Yani ben
Bir de dükkandaki şey, dükkanda skin var. Yıldız puanı skinleri. Orada her kutuda bir tane varsa alırsın.
yıldız puanımı
Yıldız dükkanı diye bir şey var hatta. Ona tıkla.
altta yıldız dükkanımı benim kaç yıldızım var ki?
Abi şey, orada iki tane skin oluyor yıldız dükkanında.
Yok. Biliyor, biliyorum iki bin beş yüze buz var.
Oğlum iki tane yok mu?
Hayır sen Piper aldığın için. Ya bir şey diyeceğim. Niye aldın ya?
Arkadaşlar troll yaptık Allah'ım ya.
Ya.
<laughs> Neyse hadi girelim.
Deniz.
Oğlum Piper yine şaka yaptık.
This ain't my first rodeo.
Bu olmaz lan. Geri gidiyor.
Ben biriktiriyorum.
<laughs> Çok güzel troll oldu
Arkadaş.
This is so lame.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Bunlar.
Ha.
Bu hesabı hangi yıldız gücü aksesuar seçmen gerektiğini söyleyeceğim. Aksesuarıyı da yıldız gücü seçtim.
Tamam.
Rasengan!
Minako ne? Minako ne?
Oğlum ne diye bir şey var.
Hayır arkadaş. Minako diye bir arkadaşım var. Benim istediğim şey ulti şu an. Tek istediğim şey ulti.
Abi
Ben iyi Bonnie oynuyorum. İyi değil. Dipten var ya uf.
başını şey koyacağım. Taylan'ı trollemek.
Gibi de iyi karakter ha. O zaman oyunun hatasını buldum ben. Oyunun şeyini buldum. Gibi biraz şey.
Ben oyun özel
Kaybedeceğiz değil mi? Kaybettik. Aynen. Yo. Ha, son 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 son. Hayır.
You can't make me.
Ne? Nasıl?
Did someone say danger?
On bin canlı.
Çünkü o Piper. Harbi beni çok iyi karakter.
I've got two words.
Uh, back on the grind.
Piper'ın üstüne. Yo, beni öldürdü. Biz kazanıyoruz değil mi? Yok tamam, kazanıyoruz, kazanıyoruz. Piper. Hayır. Gale de öldü.
Uh, back on the grind.
Ya. Hayır. Hayır. Sakin ol Deniz. Piper. Ya nasıl kaybettik ya? Piper uçmasaydı. Ya benim şey hak gitti. Nasıl?
Efendim? Ha tamam.
Hak alabiliyorum. İki hak daha aldım. Abi neden biz şeyde takıldık? Ödül av deneyeyim mi? Arkadaşlar ben videoyu unuttum. <laughs> Ben videoyu unuttum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.